Gençlerde daha sıklıkla bu anlık gelişen bir olay oluyor. Hasta diyor ki ben bir travma yaşadım, düştüm. Ya da dizim ani bir burkuldu bu spor esnasında. Ondan sonra dizimde şişlik ve ağrı oldu. En sık bu şikayetle gelir hastalarımız bize. Burada biz çok yüksek enerjili bir travma yoksa neyi kastediyorum? Çok yüksekten düşme ya da trafik kazası değilse, bu bir spor aktivitesinde yaralanmaysa ya da düşmeye bağlı, basit düşmeye bağlı yaralanmaysa en sıklıkla menisküs yırtıklarını görüyoruz. Doktorlar için en önemli ve ilk basamak işte hastayla karşılıklı oturup konuşurken bizim anamnez dediğimiz hastanın hikayesi. Hastadan ağrısını tariflemesini istiyoruz. Bu ağrı nasıl bir ağrı? Gündüz mü yaşıyorsunuz bu ağrıyı, gece mi yaşıyorsunuz? Bu farklar önemli çünkü. İstirahatte bu ağrınız var mı yoksa sadece aktivite halinden bu ağrıyı yaşıyorsunuz? Hastalar bu konuda bizi yönlendiriyor. Mesela hasta diyorsa ki ben istirahatte hiç ağrı duymuyorum. Gece ağrım hiç yok. Ama özellikle yürümekle artan bir ağrım var diyorsa ve bu hasta gençse biz burada özellikle menisküs yırtığını düşünüyoruz hastada. Çok nadiren bağ lezyonu olabilir diyoruz. Ama hasta ileri yaşta ve istirahat ağrısından daha çok bahsediyor. Gece uyuyamadığını söylüyor ağrı nedeniyle. Burada diz kapağı kemiğinin kıkırdak bozukluğunu kastediyor bize. Ona yönlenmeye başlıyoruz ve onunla ilgili biz hastayı sorgulamaya başlıyoruz.